Kasvetlikilerden hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Dead by Daylight videosuna hoş geldiniz sevgili dostlarım. Serüvenimizin hız kesmeden tam gaz devam ediyoruz derken şu kapının önüne bir tane e, ayı kapanı kuralım. Şimdi diğer kapıya da kuracağız. Ama önce şöyle yavaş yavaş acele etmeden kurbanlarımızı arayalım. Perklerimden bir tanesi, bak birini gördüm. Perklerimden bir tanesi arkadaşlar, ayı kapanlarını bozanlar yaralanıyor. Yani ayı kapanlarını elden yaralan, yaralanıyor. Yaralanma durum etkisi yapılıyor arkadaşlar. Bu tuzakçıda en çok sevdiğim perklerden birisi. Şuraya da bir tane koyalım. Genelde bu pencerenin dışındakileri hiç kimse, hiç kimse fark etmiyor. Mutlaka düşüyorlar o tuzağa. Duydum. İkiniz de buradasınız öyle mi? Gel. Babana gel. İhtiyar. Sen benden nasıl kaçabiliyorsun ya? İhtiyar mihtarsın ama bayağı iyi koşuyorsun ha. Bak gördünüz mü? Ayı kapanını bozdu, yaralandı vatandaş. Öbürü de yaralandı. Çok güzel. Tuzakçı dayıda en sevdiğim perklerden, hatta bir tanesi değil. Tek sevdiğim perk bu. Öbürü de şey, her yirmi saniyede bir e, bir tane tuzak kendi kendini kuruyor. O da güzel. Bunları kullanırsanız, seni duyuyorum. Dolaba girdi. Benden kaçaman. Seni şuradaki kancaya oturtayım. Ulan kurtuldu ya. Neyse sıkıntı yok. İcabına bakacağız. Hadi bakalım. Şöyle. Yemedi. Fake atacaktım, düşmedi tuzağıma. Gel gel. Bak bir tanesi de burada. Seni duyuyorum. Kardeşim kaçsana be. Bu sefer kurtulamazsın. Kancanın mesafesi uzaktı. O yüzden ilk denemede kaçmayı başardı.
Hadi bakalım sıra sende. Boşuna debelenme gülüm. Canım seni kurtarmaya gelmediler mi? Seni kurtarmaya gelmediler mi? Öbürleri nerede? Onlar da bir yerden sincap gibi çıkarlar, merak etme. Okey. Nasıl yakaladım ama seni? Arkadaşın için kendini feda ettin. Bunun farkındayım. Tamam. Relax. Relax. Şu an iki kişi yaralı, diğeri askıda. Okey. Nerede olabiliyorsunuz? Panik yok. Geliyorum. Şuraya bir tane ayı kapanı kuralım. İhtiyar. Burada bir kişi daha mı var? Yok. Sadece ihtiyar oturuyormuş burada. Senin yerin benim yanım ihtiyar. Gene mi oturdun lan başına? Evet, şuradaki askıya götüreyim seni. Burada askı oluyordu ama genelde bu sefer yok. Hadi bakalım. İhtiyar seni gördüm yukarıda. Aha. İhtiyar böyle var ya, tam kucağıma düştün.
Gel gel. Ben dedim bak o buralarda bir yerde bekliyor. O ölünce gitti o. Arkadaşı ölünce hemen meydana çıktı. Gel bakalım. Sıra sende. Şans bugün sana güldü ikinci. Okey tamam. Burada biri daha var yalnız. Bak burada. Çünkü izini gördüm. Kurtar kurtar. Sana iki saniyelik bir şans tanıdım. Kaçma gülüm. Seni işini şansa bırakmayacağım. Şöyle testeremle doğrayayım seni bıçağımla. Artık testere mi bıçak mı pala mı ne bu? Gulu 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 gulu. Diğer iki tane şahısa şu an öyle bir acı yaşatacağım ki. Bak gördüm. Ben şunu buradan bir alalım. Şunu bir tekmele. Senin sesini duydum. Gel gel bir şey diyeceğim. Hele. Bak hele bak. Şimdi bunu astığım zaman diğerini bulmam lazım kapaktan kaçmaması için. Bunu bilerek öldürmedim palamla. Çünkü biraz da yem olarak kullandım bunu diğer arkadaşı gelirse. Gitti. Şimdi kapağı bulmam lazım. Vatandaş kapaktan kaçmadan bulmam lazım. Nerede olabilir? Nerede olabilir? El fenerini bırakmış o kadın. Bu saatten sonra bu el feneri benim işime yaramaz, yaramaz demiş, bırakmış. Okey, tamam. Farecik, neredesin? Farecik. Sana kremalı kek yaptım. Bulamıyorum la. Nereye gitti bu?
Şunu alalım. Vay arkadaş, nereye saklanıyor bu? Benim kapağı da bulmam lazım. Kapağı da bulamıyorum. Son adamı da bulamıyorum. Bir de yaralı yani. Heh. Kapağı bulduk. Okey. Buradan kaçamaz. Burayı kapattık. Çok güzel. İki tane seçeneği kaldı. İki tane şey kapı. İşte kapı, işte sapı. Çık da görelim. Hadi kaç da görelim. Şu kapıya bir gelelim bakalım. Burada mı? Yok. Evet, sesini duydum. Ne yapıyorsun lan ihtiyar? Haha. Nasıl taklattırdım ama. Ulan ihtiyar, ulan ihtiyar var ya. Seni şuraya asalım hemen. Laps diye şöyle. Ah! Hadi bakalım. Zebanoşlara benden selam söyle. Sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi tuzakçı dayıdan kimse kaçamadı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fakat kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.